Yaklaşık altı yıldır ihtiyaç sahiplerinin imdadına koşan İyilik Yolu İnsani Yardım Derneği bu kez Afganistan'a yardım elini uzattı. İyilik Sarsın Dünyayı sloganıyla yapılan yardımlardan dokuz bin yüz elli kişi yaralar, yararlandı. İyilik Sarsın Dünyayı sloganıyla yola çıktılar, ihtiyaç sahiplerinin imdadına koştular. Yaklaşık altı yıldır çeşitli ülkelerde insani yardım organizasyonu yürüten İyilik Yolu İnsani Yardım Derneği'nin son durağı Afganistan oldu. Şibirgan şehrinde çocuklara kışlık kıyafet dağıtıldı, sıcak yemek ikram edildi, gıda yardımında bulunuldu. Ailelere battaniye, soba, yakacak odun ulaştırıldı.
Afganistan kırk yıldır savaş mağduru bir ülke. Bu kardeşlerimize su kuyusu, gıda, elbise, kurban ve medrese gibi bir takım insani yardım faaliyetleri yürütmekteyiz.
on üç ayrı kalemde yapılan insani yardımlardan dokuz bin yüz elli kişi istifade etti.
Türkiye'deki abilerimiz, iyilik yolunda abilerimiz geldi. Yine gelsin, biz çok sevindik, çok mutlu olduk.
Afganistan'daki çalışmalara destek olmak isteyen hayırseverler, derneğin internet sitesi üzerinden faaliyetlere ortak olabiliyor.